Rengi yâkut, lemsi âteş, gonca femler görmüşüz. Yâre dert, ağyâre dermân, çok sanemler görmüşüz. Mest olur yâdıyla yârân, özge demler görmüşüz. Hayli şeb encümden efzûn, câm-ı cemler görmüşüz. Bezm-i Cemden sonra subh-i muhteşemler görmüşüz. Seyre dalmış gül görüp gülşende lâl olmuş hezâr. Besteler nakletti hûblar meclisinden rûzigâr. Teşnedir bir lahza ayrılmaz çemenden cûy-i bâr. Hüsn ü aşk iklîminin feyziyle sermest-i bahâr. Reng ü bûy eksilmeyen bâğ-ı İremler görmüşüz. Binde birdir şimdi dilden yâr için zâr eyleyen, kendisin inkâr eder hep aşkı inkâr eyleyen. Ehl-i dil olmak gerektir meyli dildâr eyleyen, meyle Hâfız, neyle Mevlânâ'yı tezkâr eyleyen. Pür-terennüm kişver-i Rûm ü Acemler görmüşüz. Duymuşuz gurbette sessiz canhıraş feryatlar, zahiren şen, batınen ah eyleyen nâşadlar, çaresizlikten içip berbad olan abadlar, şuh şirinler yüzünden dağ delen Ferhatlar, Aslıhanlardan yanan aşık Keremler görmüşüz. Gül niyaz eylerse aşık andelib olmaz mı lal? Keşfi esrar eylemek ey dil muhabbetsiz muhal. Aşkı anlatmazsa öksüz bunca tahmis kıylu kal. Zikre layık bahsi ancak zevkidir ömrün kemal. Gerçi taliden nihayetsiz sitemler görmüşüz.